Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Nuri. Ay gene yatmamış bu çocuk. Sahur vakti ne kadar yatmıyor. Ay aşağıda mı ki? Evde de hiç ses seda yok.
Buradayım.
Ne?
Buradayım.
Orada mısın? Niye yatağında yatmıyorsun da burada bekliyorsun sahuru?
Acıktım.
Acıktın mı? Hazırlayıverseydin bir zahmetle beraber yeseydik ya.
Ne hazırlayacağım?
Ne bileyim ben.
Ben Max hazırlayacağım ya.
Zeytin peynir çıkarsaydın bir iki bir şeyler. Her zaman ben hazırlıyorum.
Bak hazırlayacağım yumurta.
Ha?
<laughs>
İki yumurta koysaydın haşlansaydı. Zaten söyle sahur yapmıyor. Senden ben varım.
Haşlanması olmuş.
Ay saçına kalk hadi. Bir şeyler hazırlayak da yiyek de yatak.
Yok.
Hadi hadi. Kalksana tembel.
Kedi nerede?
Ne bileyim ben. Sen, o burada olan sensin. Kedi yok ortada. Yürü. Burada yatıyor. Akıllı bıdığım benim.
Yatıyor mu?
Akıllı bıdığım. Bal küpüm bal.
Kuzu kuzu. Kuzu kuzu. Oh. Beni niye uyandırmadın?
Nuri ne zaman uyandırıyoruz biz onu?
Doğru.
O şey yapıyor mu, ne kahvaltısı? Sahur yapıyor mu da?
Doğru.
Ne var be? İyi misin?
Midem geldi.
Çok kibarsın. Nuri! Nuri! Nuri!
Lan ne oluyor? Balkondan kaçsana.
Manyak burada kaldım.
Balkondan kaç. Aklım gitti, kolumu vurdu.
Ayaklarım çalışmıyor.
Balkona kaç.
Aç kapıyı, kurtar beni.
Balkona kaç.
Kalkamıyorum.
Nasıl kalkamıyorum? Lan git lan. Lan yürü git.
Nuri! Neredesin?
Gece gece lanet olası gelmiş.
Ne oldu lan?
Sen ne biçim evlatsın? Sen ne biçim evlatsın, beni onunla aynı yere kilitledin?
Aklım burama geldi. Kolumu vurdum. Anne buna kapı açılmış.
Hangi kapı?
Balkon mutfak kapısı. Anne burada değil.
Değil mi? Ya balkondaysa?
Burada gitti burada artık.
Balkona mı kilitledin?
Bilmiyorum, balkonda demedim mi?
Ya balkondaysa dedim.
E oradaysa duyar gelirdi. Kuş kuş. Az ben
En son sakatladığım elimi yeniden sakatlamış olabilirim.
de kolumu dirseğimi vurdum. Ay.
Bu nereden çıktı gene?
La ben ne bileyim Ramazan Ramazan. Az mı dua ediyoruz anlamadım ki.
Burada kimse görünmüyor.
Burada.
Var mı şey?
Yok. Telefonum çaldı. Benim telefon çalıyor.
Nuri, aşağıyı mı arasak yukarı mı arasak?
Hı? Bence aşağı.
Ha?
Burada yok. Bence aşağı. Ne dedi?
Bilmem, fark etmez. Mutfak hiç güvenli değil.
Manyak. Bırak değil bu kaçmak.
Kitle şurayı. Nereden çıktı? Neredeydi?
Kaç gündür rahattım, bu ne?
Kaçarken beni de mi düşünsen biraz?
Anne ne yapayım, sırtıma mı alayım?
Ben senin yaş grubunda mıyım? Nasıl kaçtığımı hiç düşünmüyorsun.
Ben de sakatım.
Nuri, bir ses var dışarıda.
Hı?
Işığı söndürsen mi?
Bu mu?
O değil be. Duydun mu? Ah, duydum. Ses nereden geliyor? Ne yapıyorsun? Eşya, bu şey mi oluyor? Ne diliydi bu?
Morse alfabesi.
Bunu mu düşünüyorsun kaç dakikadır?
Bulmaya çalışıyordum. Niye kışkırtıyorsun?
Bir sus. Nerede olduğunu anlamaya çalışıyorum.
Duydun mu?
Benim odamda. Benim odamda.
Tamam git bak.
Anne yukarıda, benim odamda değil.
Kitlesek mi odaya?
Odada değil, yukarıda yukarıda.
Işık orar ama senin odanın ışığı.
Oradan.
Çık bak.
Sus. Ne çabuk. Burada ezan var, ben burada aşağı.
Nuri! Beni hep bırakıyorsun.
Gel.
Orası çok soğuk ama.
Ama kedi maması da burada.
Kedi maması mı yiyeceksin kilerde?
Burada priz yok mu priz?
Burada hiçbir şey yok. Üstelik ışık dışarıda hiç güvenli değil.
Ben şundan elektrik çekerim bak, bunu çalıştırırız gel.
Nuri saf mısın? Neyle çalıştıracağım? Orası hiç güvenli değil. Be, ses çıkmıyor.
Anne beni biliyorsun. Ben gider miyim oraya? Canım riske attığım yere ben gider miyim?
Bu evin erkeği sensin. Ne demek gider miyim ya? Ben mi gideyim önden?
Bence bu evi satalım. Şuradan çıkalım gidelim. Piyasa altına verelim, hemen satılsın. Hayatımıza bakalım.
Böyle bir evi satmayı kolay bir şey mi zannediyorsun sen?
Piyasa altına ver.
Al, al. Sesimize geldi.
Ne lan bu kedi mi? Sivrisinek mi bu? Lan nerenin ışığı anlayamıyorum da.
Nasıl? Yukarı.
Vallahi ben yanaşınca bir daha yakmıyor, ben gitmiyorum.
Nuri.
Ne?
Yukarının ışığı.
Tamam.
Git bak.
Yok ya.
Kapı açık dursun.
Sen git bak.
Nuri sen erkeksin ya.
Anne ne alaka bu can? Bu kesin indi.
Nereye indi?
Gördüğüm an alnının şakından vuracağım onu.
Tamam bekle o zaman.
Emin misin?
Yok.
Çık bak.
Annem. O kesin buraya indi, ben çıkmam, korkuyor. Sen korkmuyor musun?
Korktuğum için seni gönderiyorum.
Değil.
Bence gitti gibi. Ses seda yok. Nuri. Nuri ses uzaktan geliyor. Sen mi yapıyorsun?
Yok. Sence ben mi yapıyorum?
Bilmem. Ses uzaktan geliyor.
Bak. Ayağım acıyor. İnemem. Böyle kalırım. Ne?
Ne oldu? Konuşuyor mu?
Yok. E git daha. Yanaşma bana.
Sana dedim boşa korkuyorsun diye, yok bir şey deme.
Lan dur lan. Buradan beni hırfırtacak, ben sıçamayacağım altıma. Ses geliyor, nefes sesi duydum sağda.
Sağda mı?
Hı.
Sağdaki hırka be.
Anne git bak, sağda değilse gel beni vur. Orada.
Nerede?
Bak sağda.
Hırka.
Keşke bu kadar iyimser bakabilsem keşke.
Nuri sağda kimse yok.
Nasıl merdivende de mi yok?
Nuri kalbim duracak. Neredeyse.
Kendi kendine korkuyorum. Altıma sıçacağım. Çok kötü durumdayım. Ne oldu?